Evet arkadaşlar, ben Hobbitlerin Maceralarından Ber. beşinci bölümümüze hoş geldiniz. Tam sürat Story Mode, Continue Story Mode diyerek Berlin'den devam ediyoruz. Bu bölümde Berlin'i bitirmeyi planlıyorum. Umarım da olur ki size diğer tüm bölümleri de tanıtabilmiş olayım. Kısa sürede. Şöyle bir ısınma turuyla başlayalım her zaman gibi. Oh, yarayı. Şimdi görevlere bakalım isterseniz. Şuradan neler kalmış? Ha. Şu akvaryum kırma görevimiz var. Orada Z-Man diye bir adam var. O da Jackass'te oynayan ufak bir adam, böyle boyu kısa normal insanlardan. Hani olur ya cüce hastalığı falan falan. Ondan işte. Şöyle hallettik. Şimdi önce bir şuraya bakalım enkaza. Of, leş gibi yeşil su. Balık nerede balık? Balık gitmiş ya. Neyse. Bu görevi de yaptık. Geriye hangi görevler kaldı? Ah, basamadım. Find the graffiti tagger. Tamam. Onun yerini hatırlıyorum. Hop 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 hop. O şurada bir yerdeydi. Şuradan uçuyorduk. Sonra şuradan sıçrıyorduk. Oha, oradan değil tabii ki. Ona ben, oraya ben şuradan gideyim en iyisi. Tamam. Burada da bir görev varmış. Onu da bulduğumuz iyi oldu. Ah! Ah! Ya.
Hey!
Şimdi tamam.
Sure, I'll help your team out. Let's head down and talk.
Adamımızı bulduk. Aha, bunun da görevleri var.
So many walls, so little time.
Tamam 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 tamam. Yes. Biz bizim Hobbit'i alalım, o görevi yapalım demin bulduğumuz.
Come on, it's gotta be me.
O görev nereden nereyeydi ona bir bakayım önce ben. Aa, asıl şu son görevi de yapayım da tam olsun. Şuradaki harfleri düşürmeye çalışıyorduk sanırım. Tamam. Birini hallettik. Geriye kaldı iki tane. Şuradan bir hızımı alıp geleyim. Lan nereden gidiyorduk? Ah, kaçırdım ya. Oraya ben tekrar gitmeye çalışacağım. Şuradan tekrar hızı alalım. Şimdi şuradan. Tamam. Ah! Lan ya, işe bak.
Yapma yapma yapma, bu sefer oldu. Hadi. Heh tamam. Oh be, harekete bak. Ayaklara bak, ayaklara. <laughs> Ayakları kesin beyler. Ha düşme düşme düşme. Neyse. Görev olduktan sonra düşebilirsin. Oh bir daha. Bitirebilirsin. Ah yapamadım. Şimdi hangi harf kaldı? Fark etmiyor mu? Evet fark etmiyormuş. Herhangi bir harfi yok etmeye çalışalım oradan. Oraya şöyle gitsek. Oha. Berbat oldu öyle. Şuradan. Tamam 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 tamam. Aa takıldım. Yapma be. Buraya nereden uçabiliriz ki? Aklımda bir fikir var da olmaz büyük ihtimal. Şunu ben bir daha deneyeyim. Ah yapamadım. Oraya nasıl giderim? Bu iyi bir yola benziyor da ya becerebilirim tabii. Yapamadım. Ben o tepeye çıkayım en iyisi şuradan. Şuradan sanki çıkılıyor. Aa çıkılmıyor galiba diyeceğim. Orada düştüm. Şuradan bir kayalım bakalım yetecek mi? Çıkılmıyor. Yani ben çıkamadım, çıkılıyorsa da. Başka ne yapılabilir ona? Şuradan gelsek diyeceğim de kesin yine olmaz ya. Hadi düşme bu sefer. Hadi. Hadi evlat. Hadi. Aa, hadi yavaş yavaş. Aa! Kahretsin ya. Abi bir saniye, aklıma bir şey geldi. Buradan transfer yapıp tabii daha hızlı gelip. Of ya, yapamadım bir türlü. Başka görevime geçsek diyeceğim de böyle yarım yarım kalınca da sinir oluyorum. Bir daha deneyeyim bakayım, olur belki. Şansa. Oha rezillik. E şu şeyden gelmeyi deneyeyim. Ki hiç sanmıyorum olacağını. Şurada bir hızlı ayarlayalım. Oha olmadı. Yapamadım. Bir saniye bir daha deneyeceğim ya. Yok artık.
Olmadı. Ya aslında kolay şey var onun ama. Değil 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 değil. Bulmam lazım onu. Zaten hadi. Kahretsin. Burada ne yapabilirim? Boyu. <laughs> Zıplayıp. Ah ulan aynı şeyi kopardım ya. Ay sokayım anasını. Hadi bir daha. Oraya değil be güzelim. Oraya değil be tatlı abim. Oraya değil be güzel kardeşim. Of olmadı. Olacak olacak. Mutlaka olacak. Da biraz kabızlık yapıyoruz. Lan öyle değil ya. Hadi hadi hadi. Haydi. Ah! Ya yine yapamadım. Ay anasını satayım ya. Kolum da ağrıdı vallahi. Böyle göründüğü kadar kolay değil bunu oynamak ya. Aynı anda bir sürü tuşa basıyoruz. Ah! Bok gibi işler yapıyorum ya. Şu an izleyip gülen arkadaşlar olabilir. Rezil olduk. <laughs> Lan hadi. Yapamadım, yapamadım, yapamadım. O yıldırım sesi neden oldu bilmiyorum ama. Hadi. Oha. Sokayım öyle göreve. Dur bakayım biraz daha deneyeyim. iki üç kere falan daha deneyeyim. Olmazsa diğer göreve geçeceğim. Ya oraya değil be güzelim. Abim, tatlı abim. Güzel kardeşim. <laughs> Ah ah düşme siker. Ay ananı. Choose. Hayır. Ya duramadım ya. Ama o güzel fikirmiş bak, oradan geçeyim. En iyisi öyle oluyor galiba. O arada gece oluyor. Ya düşme be. Ulan bir yapamadık. Boktan görevi. O kadar da basit görev.
Ha. Ha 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 ha. Şimdi ben buradan giderken kesin düşerim. Ondan yetişemedim. Ya bırak abi ya. İnadına mı oluyor? Yapmam lazım onu. Yapmam lazım. Oh. Hadi bir de geri gel düşmeden. Hadi. Tamam. Ya. Of. Kahretsin. Oh. Hadi oldu da vallahi delirdim. Hayır hayır. Olmadı ki. Olsa olurdu zaten. Ya neden böyle oluyor ya? Ben oradan şöyle geçeceğim en iyisi, yoksa olacak gibi değil. Boyuna kayarak geçmem lazım oraya. Böyle değil. Bunu yukarıda yapmam lazım. Şuradan gelsem ne olur? Bir bok olmazmış. Allah kahretsin, boktan görevi yapamadım yine. Oha, oha, nasıl tutundu lan oraya? Ya bunu ben bizim herifle yapacağım. Daha onun görevi değil galiba, olmaz. Olsun, deneyelim. Bu hızlı kayıyor. Belki bu oraya yetişir. Ki yetişir büyük ihtimalle. Ama sayar mı görevi bilmem. Çünkü onun görevi değil. Oha. Sandalyeyle neler yapıyor. Biz oturalım diye kullanıyoruz herif. Oha. Kayıyor. Yeter lan yeter. Oha sen yeter. Dur bakayım oradan gelebilecek miyim? Gelebilmem lazım. Yoksa yapacak bir şey yok.
Well, a skateboard's no match for a sweet ride like mine. <laughs>
Nerede bizim adam? Lan. Senin sandalyeyi. Bunu bir daha alırsam ne alırım?
Yeah, let's roll.
Hadi bakalım. Son bir coşkuyla. Buraya şuradan çıkıyorduk. Ya oraya sıçramayacağım işte ya. Gece oldu hala yapamadım. Sezon görevi. Of of.
Aha. Oh be, oh be. Ah, bu harita da bitti. Avustralya'ya geçtik büyük ihtimalle. Oha. Nasıl? Oha, imkansız.
Dude, we suck anymore.
Bu Chad Muska, bu da gerçekten herif. Bu da gerçek. Bunu hatırlamıyorum. Bam Margera'ydı galiba ismi.
Well, he's not our problem anymore.
Bu Tony.
The Hakalugi hit rookie swap again, and we got our old teammate back.
Sağdaki de ben. Bu arada çok çirkin olmuş suratı ya.
What up,
Hiç Hobbit'e benzemiyor.
Mates! Nigel Beaverhausen, writer, producer.
Ah. Bakalım neresi? Ah, Avustralya işte be. Çok en sevdiğim haritalardan biri.
Oh man, Thailand was out of control.
Güzel çünkü böyle yani.
They passed out on a boat and wound up in India.
Yaz tatili gibi harita.
You just need to get cranking on these tricks.
Biz yine bizim adamımızı seçelim. Biraz haritayı gezdireyim size. Burası da gerçekteki gibi. Mesela bu plaj Bondi plajı. Belki izleyeniniz olmuştur bilmiyorum da. Bir Discovery'de bir belgesel vardı. Ha, pardon, Discovery diyorum. National Geographic'te böyle Avustralya'daki Bondi plajındaki can kurtaranları falan anlatıyordu. Aynı oradaki bina yani şu. Şu can kurtaranların binası. Önümüzdeki bina. Bu da Bondi plajı. Tabii burada ufacık yapmışlar ki hiç alakası yok. Öküz gibi bir plaj. Şurada bir görevimiz vardı, işte şu yemekçi abimizi bulmak.
Good day, mate. Throw a few shrimp on the barbie.
Burada değişik bir şey süren go-kartçı bir adam var. Onu çok uzun çabalarla bulmuştum küçükken. Hatta bulamamıştım, denk gelmişti yani. Hiç planlamadığım bir yerden çıktı adam. Hatta nasıl bulduğumu göstereyim size. Ya bırak şu arabayı. Polisin peşine takılıyor. Şöyle geziyordum buralarda.
Come on. It's got
Geziyordum ki birden şuradan şu duvardan yukarı çıkabilir miyim diye düşündüm. Yani neden düşündüm bilmiyorum. Herhalde bug mag bulmayı planlıyordum ufacıkken. Sonra girdim oradan. Meğersem orası görevin olduğu yermiş. O adamı bulduğumuz yermiş. Böyle bir kızılderili gibi bir şey, kızılderili gibi bir şey buluyoruz. Go-kart sürüyor. İşte meğersem o oranın yeriymiş. Yani oradaki adam oymuş. Şimdi oraya nasıl geçeceğiz bakalım. Zorlayacak gibi biraz. Şu görevi hiçbir zaman yapamadım. Şu önümüzdeki vinci de şu heykelin kafasını tutan adam uyuyor şu an vinçte. Belki horlama sesi size de geliyordur. Onu uyandırmamız lazım ama hiç yapamadım. Belki bu sefer yaparım da sevinirim artık. Hadi. Ulan ulan. Buraya biz nasıl gireceğiz ki? Şu yeşil binanın tepesinden mi girsek?
Ya hay senin gibi arabanın. <laughs> Hala orada ya, adamı deli etme. Lan gitsene. Hay polis. Of. Oh be. Sakın. <laughs> Ya. Lan dua edin. Video çekiyor. Aha bu sefer de benim mallığımdı. Herhalde bu video böyle geçecek. Şurayı zıplamayı deneyerek geçecek. Hadi of be, işte bu. Burayı kaykayla mı geçiyor? Zıpla lan. Ne? Ben oraya nasıl çıkmıştım ya? Buradan diye hatırlıyorum. Tamam. Şuradan da şöyle gelelim. Oha niye hiç geçmiyor ki oradan? Onu açmazsam olmaz ya o adamı. Hem de hayatta olmaz. Aha aklıma fikir geldi. Ben yapabilirim eminim değilim. Aa nasıl yapmış oraları. Tahmin ettiğim gibi olsa bir dereceydi ya. Oraya nasıl giriyordum ben ya? Allah Allah. Nasıl nasıl nasıl? Onu açamazsam olmaz. Harbi olmaz. Çünkü onu sürmesi bayağı eğlenceli. Lan oradan geçemiyor musun ya? Bırak abi ya. Başka bir girişim var ya. Dur dur. Oranın çıkışı neredendi? Sanki oranın girişiyle çıkışı farklıydı gibi hatırlıyorum. Şurası nereye açılıyordu? Ha, aşağıya. Ha şurada bir görev vardı. Onu yapmazsam ölürüm. Ha tamam. Aha bunu tabii ki ilk görevden sonra mesaj atmayın. Açamadım da. Ben oraya nasıl gidiyorum ya? Ha boşuna uğraşıyormuş. Buradan direkt tutunabilirmiş. Diyeceğim de tutunamıyorum. Bir saniye şu banktan bineyim. Ha tamamdır. Lan! Dayanamayacağım. Kesinlikle dayanamayacağım. Ne? Yok lan. Hileler yok. Oo yandık. Harbiden yandık. Bu arada diğer haritada grafiti görevini yapmadık. Ayıp oldu. Bu haritadakini yapalım bari. Buradan mı çıkıyorduk? Evet. Duvarla öpüşmeyi kesse çıkacağız da.
Hadi ufak hobbit. Hadi ufak hobbit. Oradan nereyeydi? Şurası mıydı sanırım? Yo. Karşı binaymış. Oraya şuradan bir uçuş yapalım. Ah. Şurası sanırım işte ya. Aynen aynen burası. Burayı yavaş yavaş. Tamam geldik. Şuraya patlatsak olur herhalde. Lan! Bunun görevi değil deme ya. Ha işte bu o adam. You will find the quest after you create some. Tamam. Bir saniye. Şu görev bizim miydi bir daha bakalım. Ya değilmiş. Boşu boşuna mı tırmandık buraya? Neyse. Hobbit skill'lerimiz gelişti. Kimin görevi? Bizim seçtiğimiz adamın olabilir. O burada.
Ah, about time I get to skate some tech stuff.
Bakalım. Aynen onun göreviymiş. Aynen aynen. Hadi bari onu yapalım. Merdivene gidelim. Oh be, uzun boylu adamla oynamayı özlemişim. Uzun da değil ha, normal boyda. Ama bizim hobbitimiz ufacık. Hoppa. Ya yapma ha. Oha bu ne? Bizim böyle değildi. Ha bu adamın böyle, ondan öyle görünüyor herhalde. Neyse biz yapalım. Bakalım bakalım nasıl bir şey çıkacak. Vay. Buna yirmi beş puan veriyor değil mi lan? O kadar tepelere tırmanıyoruz. Şerefsizi nasıl uyandıracağız acaba ya? Bu da onun göreviydi sanırım. Yo, bizim deminki adamın göreviymiş. Oradan havuza atlayacağız. Yaparız. Da keşke inmeden önce yapsaydık. Çünkü oradan atlamamızı istiyor. Şu merdivenleri iki dakika içinde üçüncüye çıkıyor herhalde. İşgüzarlığa bak. Burası herhalde. Burasıydı zaten. Bakayım aşağıda bakalım. Ha evet evet. Tamam görünüyor. Bu arada bir saatime bakayım. Oo, yirmi dakikayı geçmişiz. O zaman bu benim son görevim olsun. Geriye kalan yerleri bir sonraki bölümde halletmeye çalışalım beraber. Şu neymiş? Aa, tamam. Şu görevi yapayım da bitireyim. Hop. Oba.
Çok sağlamdır. O zaman bu bölümlük de bu kadar diyeyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler.